Kaygıyla endişe aynı şey mi? Kaygı tam olarak biraz kurgu gibi anlıyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Endişeyle aynı mı? Endişenin bir farkı var mı?
E, kaygı birazcık daha daha yoğun bir versiyon gibi değerlendirelim Ceyda.
Değil mi?
Yani, eee, kaygı hepimizin hayatla ilgili belli başlı kaygıları var. Sağlıklı, sağlıksız kaygıyı konuşuruz bu arada.
Evet.
Eee, ama tabii korkunun şekil değiştirilmiş hali gibi düşünelim. Bak şöyle düşün, hayatımızda yeni bir olasılık olduğunda, ki her an yeni bir olasılık var, İçerideki enerji aslında iki duyguya evrilebilir.
Her zaman.
Bu duygulardan bir tanesi heyecan.
Evet. Yenilikler, heyecan.
Öyle. Bir tanesi de kaygı. Yani aslında kaygı gelecekle ilgili bir kaygı gibi diye düşünsek de aslında geçmişle ilgili.
Evet. Evet.
Biz o kaygıyı öğrendik. Eee, biz o kaygıya yönlendirildik. Bir çocuk düşün, varsayalım ki evde bir şiddet vardı. Eee, şahitlik ediyordu şiddete. Bu da bir duygusal şiddet biçimi çocuğa yapılan, şahit olunan şiddet.
Tabii.
Ve koltuğun arkasına saklanmak zorundaydı öyle anlarda, örnek veriyorum. Ya da kapıdan çıkıp gitmek zorundaydı ya da odasını kapatmak zorundaydı. Bugün hayatında yeniden o şiddetin aynısı olmasa bile yine kendini öyle korkmuş, öyle utanmış hissettireceği bir an gelmek üzere ya da bu anın senaryosunu yazıyor, kokuları aldı, tehditleri aldı, tekrar saklanacak yer arıyor.
Hı hı.
Ee, o kaygıyla beraber saklanıp kapanmak istiyor. Geçmişle ilgili. Hepimiz kaygıyı öğrendik başka şekillerde.
Hmm.
Hepimiz kaygıyla ne yapacağımızı ya da ne yapamayacağımızı da öğrendik hayatın içinde.
Öğrenilmiş bir duygu yani, öyle mi?
E, tetiklenmiş, e, ezberlenmiş ve öğrenilmiş
Hmm. Üstüne de senaryo yazdığımız, devam ettirdiğimiz bir duygu kaygı.
bir duygu. Evet.
Daha önce programda konuşmuştuk. Mesela okula başlamış bir çocuğun kaygılı ya da heyecanlı olması tamamen ebeveynin tavrına bağlı. Ve bir okul dönemine nasıl hazırlamak gerektiği konusunu yine bir uzmanımızla burada konuştuğumuzda bunu tekrar hatırlatmak istedim.
Hı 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 hı.
Çok güzel bir hayata başlıyorsun, yeni bir dönem, keşfedişlerin olacak, yeni arkadaşların olacak, öğretmenlerinle yepyeni ilişkiler kuracaksın ve ben bu süreçte senin yanında olacağım, eşlikçin olacağım, çok heyecanlıyım bu yeni sürecin için diyerek okula başlayan çocukla.
Hı hı.
Yani şimdi arkadaşlarınla inşallah anlaşırsın, öğretmenini de inşallah seversin. İşte bilmiyorum ki düşündüğüm öğretmen de denk gelmedi. İşte bak ödevlerini yapmak zorundasın, sınavlarında da iyi puan alacaksın, bizim yüzümüzü kara çıkartma gibi konuşmalara başlayıp okula yolladığınız çocuk arasında çok büyük fark oluyor.
Hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet.
İşte burada aslında senin anlattığın şey kaygılı bir çocuk yetiştirmekle sadece korkularıyla pozitif anlamda gelişmeye açık bir çocuk yetiştirmek arasında çok büyük bir fark oluyor.
Hı hı. Hı. Fark var. Bir de buna şöyle bir ekleme de yapabilirim yine kaygı dilinden. Evet işte ne kadar heyecanlıyız, hani okul başlıyor, hayat başlıyor. Bakalım o yeni dünya sana neler öğretecek, kimlerle tanışacaksın, nasıl olacak?
Evet.
Gerçekten bunlar heyecan cümleleri.
Tabii.
Beraberinde de bazen bugünün dünyasında çocuk yetiştirdiğimizi unutmadan aksilikler de çıkabilir, eee, he Olabilir.
Tabii. Anlaşamadığın arkadaşların olabilir.
Eee, bazen gerçekten de kendini bu konuda ifade etmen ki zorlanıyorsa zaman alabilir.
Evet.
Böyle bir durumda, böyle bir çatışmada şu yolu da deneyebilirsin. Hayat sonsuz olasılıklı ve senin repertuvarını ortaya koyacağın kocaman bir alan.
Evet.
Şimdi oğlumla yaşıyorum, İlkokula bu sene başladı, eee, ve, e, tabii anaokulunu daha bir de bir mahalle anaokulundaydı dünyasından sonra daha büyük bir okula başladı ve bazen gözünde gölgeler görüyorum, bazen arkadaş edinmekle ilgili çabalar görüyorum.
<gasps> Kalbim. Tabii. Evet.
Bazen yapamadığı ya da her çocuk aynı gelişim düzeyinde değil ki yani o resmi çok iyi yapamadığında, eee, artık bir şekilde çocukların kabahati değil bu. Zorbalığın yaşı da çok indi.
Tabii.
Ona söylenen cümleler karşısındaki endişesini görüyorum. Eee, eğer ben şey gibi bir tutumda olursam, sen şahanesin, onlar da ne biliyorlarmış ya da tam tersi sen de biraz daha şöyle yapsaydın ya gibi bir tutumda olursam çocuğum kendini daha çaresiz ve baskılanmış hissedecek.
Tabii.
Ama ona iyi olduğu başka alanları hatırlatırsam, o konuda destek alması için yol gösterirsem, e, kaygı ve çocukluk konuşuyoruz. Bir, hem orada kendine yollar açmaya başlayacak hem de bu tarz kırılmalar önemlidir biliyorsun ilkokula başladığımız dönem.
Çok.
Hayat boyunca da ailenin de baskıyla eşlik ettiği kaygının mirasını kendine ve kendinden sonraki kuşaklara taşıyacak.
Burada tabii şöyle bir soru sormam gerekiyor Gökhan. Biz öfkemizi de doğru yönetemiyoruz maalesef.
Hı hı.
Dolayısıyla bence hiçbir duygumuzu doğru yönetemiyoruz. Yani mutluluğumuzu doğru düzgün paylaşamıyoruz, hüznümüzü zaten paylaşamıyoruz. Ağlamak bir utanç sebebi. Öfkemizi de çok büyük paylaşıyoruz.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla bu ana duyguların arasına sıkışmış diğer duyguları bir keşfetmekte zorlanan bir toplumuz bence.
Hı hı.
Yani hissettiğim şey kaygı mı, endişe mi, güvensizlik mi, işte utanıyor muyum, özgüven problemi mi, e, yeterince hazır mı hissetmiyorum gibi gibi bir sürü duygusu varken bir anın, biz bunu zaten şu anda ne hissediyorum diyebilen insanlarda değiliz bence.
Hı hı.
Dolayısıyla kaygısını yönetemiyor ise bir yetişkin, nasıl eşlikçi olacak kaygı duyan bir çocuğa?
Hı hı. Hı hı, hı hı. E evet, o yüzden zaten galiba, işte, anne babanın hikâyesinde başlıyor. Eee, yıllarca anlattığım dünya kadar mesele var. Bütün bunların hepsini buralardan anlatmak kıymetli ama keşke her ailenin bir psikoloğu olsaydı ve, eee, daha evlilik kararından dünyaya çocuk getirme kararına, çocuğun bebekliğine, çocukluğuna, eee, nasıl eşlik edebileceğiyle ilgili önce onlar eşlik alabilselerdi.
Keşke. Keşke.
Şöyle düşünüyorum, eee, öfke Sağlıklı bir duygudur. Yeniden altını çizelim.
Çok.
Öfke sınırlarımızı korur. Öfke bizi insan yapar.
Ama başkasına zarar verdiğin noktada öfke sağlıklı bir duygudan çıkıyor. Öfkeyi hissetmekten bahsediyoruz. Ne olur bunu ayırt edin.
Hı hı.
Yani öfkeden dolayı saldırganlık yapmak, başkasının hayatını yok etmek, başkasını tehdit etmek, direkt dayak atmaya yeltenmek, kavga çıkartmak öfkeden ötürü. Ne yapayım ben de böyle öfkeleniyorum bahanesinin arkasına gizlenmekten bahsetmiyoruz. Hissiyat olarak korku ve öfkeden bahsediyoruz. Bunu da altını çizelim bence.
Öyle. Zaten sağlıklı öfke anlattığımız şey.
Evet.
Yani buna izin vermiyorum, bana bunu yapamazsın, bu bana göre değil, buna devam edemem dedirten öfke sınırlarımız zorlandığında.
Evet.
Sağlıksız öfkede ise hep söylüyorum, insan kaldırım taşıyla kavga etmeye başlıyor.
Tabii.
İnsan arabada direksiyonuyla, kornayla, evde kumandayla kavga etmeye başlıyor. Ve genelde sağlıksız öfkede insan bugüne kadar bastırılmış duygularının acısını en yakınlarından çıkartma eğiliminde oluyor.
Tabii.
Ve buna patolojik bir hak görüyor kendinde böyle olduğu zaman.
Tabii tabii.
Sadece fiziksel şiddet değil burada konuştuğumuz, psikolojik şiddet de bunun içerisinde.
Evet. Özrü bile böyle olmuyor mu? Ne yapalım, ben de sinirlenince böyle oluyorum. Sen de idare et. Aa, ne münasebet.
Mesela. Bir baksana kendine burada. Sağlıksız öfke öfkeyle ilgili değil çünkü. Nerede utandın? Nerede korktun? Nerede bu hayattaki mutlulukların hakkını veremedin? Hangi üzüntülerini bastırdın?
Nerede güçsüz hissettin?
Yetersiz ya da güçsüz hissettin? Ee, aslında şid- E, evet, bir sürü tarafı var.
Ya da nerede sevilmedin?
Mesela kadına şiddet konuşuyoruz ülkede.
Evet.
Aslında kadına şiddet, erkeğin ona yüklenen iktidar anlamlarıyla ilgili yetersizliğinin kadının bir süre sonra çaresizliğine dönüşmesi oluyor.
Evet. Evet.
Yetersiz hisseden şiddet uygular.
Evet.
Çünkü şiddet aslında bedende o güne kadar eksik, kusurlu, sana yapılmış ve aşılamamış meselelerin acısını bir diğerinden çıkartma meselesidir baktığımız zaman. O yüzden sağlıklı öfkeyle sağlıksız öfkeyi ayırabilmek önemli geliyor bana burada.
Çok.
E, çünkü ben öfke sağlıklı bir duygudurun hep altını çizmeye çalışıyorum.
Evet.
Çünkü bir yandan da pasif öfkeyle kavrulmuş, hiçbir öfkesini ifade edemediği için sürekli dişlerini sıkarken, içi sıkışırken insanlara evet demeye ya da tahammül etmeye, sabretmeye çalışan insanlarla da dolu öfke.
Of. Evet. Pasif agresif dediğimiz ve sonra bir anda patlayan ve bu şiddet haberlerine sebep olan aslında birçok e, konuda e, bu öfkelerin bastırılması ve genelde de böyle en sakin gördüğümüz karakterlerde oluyor maalesef, değil mi?
Öyle. Hmm. Hı hı.
Aynı sessiz diyorsun.
Tanıdığı diyor ki sen onu bir de evde gör mesela.
Hı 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 hı. Evet, evet.
Böyle inanamıyorsun, nasıl yani diyorsun. Biraz da mizaçları öyle.
Son taş kalmış. O taş devrildiği anda bütün kule yıkılacak gibi düşün.
Değil mi?
Bu arada sadece öfke olarak patlamıyor bu tarz durumlar yaşayan insanlarda. Ağır bir anksiyete krizi, çok zor bir majör depresyon atağı, ciddi bir O K B yani takıntıların, işte saplantıların çok arttığı, e, bir yerlerden de çıkabiliyor ya da gerçekten beden iflas ediyor bazen.
Tabii. Obsesif kompulsif bozuklukları. Evet.
O birikmiş, o hiç ifade edilmemiş, o hep başkasına adanmış hayatların arkasında. Aslında ben yardımseverimdir, ben yetişirim, ben kurtarıcıyımdır mesajının altında kişi kendini kurtaramaz hale geliyor. Tıbbi sebebi de olan bir hastalığı psikolojik çöküntüyle çok sert yaşamaya başlayabiliyor. O yüzden de bizim bizde tuttuğumuz, dışarıya veremediğimiz ya da dışarıyı besleyeceğim diye kendimizi sıkıştırdığımız her konu bize zehir.
İşte gene dönüyoruz dolaşıyoruz, duygularımızı konuşabilmek, duygularımıza sahip çıkmak ama bütün duygularımızla da kabul edilebildiğimiz ilişkilerin, dostlukların içinde yer almak, yuvamızı ona göre kurmak. Çünkü aslında bütün duygular çok sağlıklı ama bastırılmış olan duygunun bir anda ortaya çıktığı şey sağlıksız bir sen, sağlıksız bir hal, sağlıksız bir ortam ve maalesef geri dönülmez şeylere sebep oluyor.